Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sırrı Süreyya Önder'in vefatından duyduğu üzüntüyü TEKNOFEST K K T C ödül töreninde dile getirdi.
Ben sizlere güveniyorum. Bu düşüncelerle sizlere veda etmeden önce İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Sırrı Süreyya Önder'in vefatından duyduğum üzüntüyü burada ifade etmek istiyorum.
Önder'i ve Pervin Buldan'ı geçtiğimiz ay külliyede kabul ettiklerini belirten Erdoğan, kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve DEM Parti camiasına başsağlığı diliyorum. Önder'in emek verdiği terörsüz Türkiye hedefine ulaşacağımıza inanıyorum dedi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Malum Sayın Önder'i ve Sayın Buldan'ı geçen ay külliyemizde kabul etmiş, yürüttükleri temaslarla ilgili verimli bir görüşme yapmıştık. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine ve DEM Parti camiasına başsağlığı diliyorum. Merhum Önder'in de son dönemde büyük emek verdiği terörsüz Türkiye menziline vasıl olacağımıza yürekten inanıyorum.